Babam Alparslan, anam ile evlendiği gün sabah ezanında gazaya gitmiş. Anam bunu babamın kılıcına takmış. Kılıcın kertilmesin, zafersiz dönmeyesin. Buna her baktığında beni yanında hissedesin demiş.
Babam ömrü boyunca bunu kılıcından hiç çıkarmadı. Nice cenklere girdi lakin buna hiçbir şey olmadı. Sevdalarının ne kadar sağlam olduğunun alametiydi.
Bize düşen de onlara layık evlatlar olabilmektir. Onların sevdası ne kadar sağlam ise bizim de kardeşliğimiz o kadar sağlam olmalı.